Şimdi şans uğur için bizlere e, beyaz bir kağıt, not kağıdı, e, yeşil ve kırmızı kalem lazım. E, keçeli kalem, marker fark etmez. İkisi de olacak. İkisi de olursa çok çok iyi olur. Ve yanınızda bir e, mum olması şart. Mumsuz iş yapmayın değerli arkadaşlar. Mum olmadan yaptığınız iş çok da etkili olmaz. Yeşil ve kırmızı mumunuzu yakın. Üzerine Mayer yazın. E, Mayer yazdığınız her iş olumlu sonuçlanacak. Başlıyorum öğretmeye. Dediğim gibi video kayıtlı kaldığı için doğaüstü güçlere sahip Medyum Mayer kanalında e, videonun altında bunun duasını bulabilirsiniz. Yine cetvelle bir e, vefk hazırlıyorum. Biraz farklı olacak bu uğur şans. Yine uğur şansı biz e, hangi e, saatlerde yazıyoruz? Yine yeni ay doğduktan dolunaya beş gün kala, tamam mı? beş gün kala. Çok e, gecikmeyin. Dolunaya baktınız ki kalmış bir beş gün, üç gün en az yazın. Ama üç günden azsa dolunay, yarın dolunaysa yazmayın. Çünkü şey olacak, etkisiz olacak işiniz. Bu günler, aylar bu çok önemli. Bu günleri, ayları ben nasıl biliyorum arkadaşlar? Bu günleri, ayları ben yıllarla okuya okuya, araştıra araştıra kitaplardan, yani kendi başımdan demiyorum. Sonradan artık kendim vefk olsun, işte dua olsun, rune olsun, bunların hepsini sonra da ben kendim zamanla artık e, kendim yazıyorum. Kimsenin burada ne kendi tılsımını göremez, ne kendi duasını göremez. Hiçbir kimse ben, benden kopya alırlar ki kendilerinden. Bakın gördünüz mü? Yeşil yazdım. Üzerine kırmızı ile biraz renkle, renk kattım biraz. Çok yok. Yeşil yoğunluk verdim. Çünkü istiyorum ki daha çok yeşilde yoğunluk olsun. Ee, yeşil paranın simgesi. Uğur şans dediğimiz her konuda uğurlu olsun. Bu yukarıda Mayer. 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 Aşağıda Mihail, Mikail diyebilirsiniz. Mihail diyebilirsiniz. Fark etmez. Mikael meleğinin ismi. Çünkü Mikail gelsin sizlere yardım etsin. Tamam mı? İçerliğine biz ne yazıyoruz? Uğur şans için Hedefe ulaşmak sembolü ve burada da para fehusu ve burada da yine aynı tılsımlarla farklı şekilde çizimde ve farklı duayla vereceğim. Evet. Çok kolay. Dört tane sembolü vef, vefkin içine yazarak cetvelle çok güzel şekilde çizerek kolay kolay inşallah gördünüz. Mayer ve Mika, Mikail'den yardım istiyorsunuz. Gusül abdesti yazıyorsunuz ve güneşli bir havada yazıyorsunuz. Üzeriniz bunu yazmak için sizde hangi yağ olması lazım? Kekik yağı, reyhan yağı, bunlar hem paranı çekiyor hem de güçlü ediyor, ateşli ediyor. Bu işi daha böyle hızlı çalışmasına yardım ediyor. İçeriğine üç damla üç damla hem kekik yağı hem reyhan yağını damlatıyorsunuz. Diyelim ki damlattınız yağları. Böyle bu şekilde çember şeklinde damlatıyorsunuz. Damlattınız. Sonra bunu katlıyorsunuz. Bir de katlamanın önemi nedir arkadaşlar? Hiçbir zaman böyle katlamayın. Bak, aşağıdan yukarı katlamayın. Böyle katlayın. Tamam mı? Ters katlamayın. Bu asıl katlama bu şekilde. Tersi genelde büyü yapıldıkta katlanıyor. O yüzden tersten katlamayın. Düzden. Bu şekilde. İnşallah anlatabilmişim. Bak bu şekilde olmaz. Böyle olur. Vefkin kendisinin katlaması bile önemli. Bir yanlış e, her şeyi alt üst edebilir. Yağladınız işte. Mumunuz yanıyor. Ve burada da tüstünüz yanıyor. Tüstünüzü alıyorsunuz. Başlıyorsunuz tüstülemeye ve verdiğim duanı okumaya. Niyet ediyorsun. Allah'ın izniyle, Mayer Hoca'nın meleklerinin yardımıyla hayatımda, bahtımda, kaderimde, nasibimde olan bütün kapalı yollar açılsın. Yollarım açılsın. Aşk yüzüme gülsün, para yüzüme gülsün. Hayatım gül gülistan olsun. Hiçbir sıkıntım kalmasın. Ben o kadar güçleneyim, o kadar güçleneyim ki gün gelsin insanlara yardımcı olayım. İster maddi, ister manevi diyerek niyet ediyorsunuz ve bunu yüzde bir milyon altın bir kumaşa dikerseniz, yani altın renkte parlak bir kumaşa dikerseniz çok iyi olur. Ve bu size her zaman paranın, altının uğrunu getirir. Çok, altın biliyorsunuz çok kuvvetli. Hatta ben buna kendim için yaparsam eğer içine bir e, çeyrek altın koyarım. Kendi danışanıma yaparsam veya işte birisi bana söylerse ki yap, hiç erinmem, içine çeyrek altın koyarım. Niye?
Altının gücüyle, altının enerjisiyle yıllardır altının enerjisi ölmüyor. Kaç bin yılda, üç bin yıldan fazladır ki insanlar altının peşinde. Altının enerjisi hiçbir zaman sönmüyor, ölmüyor ve altını ömür boyu insanlar kalmasa da altının kendisi de enerjisi de kalıyor. Ben danışanıma veya e, bunu sipariş eden kişi içerisine çeyrek altın koyup verir, veririm. Sizler de o şekilde kendinize yapabilirsiniz. Altın kumaşa da dikerek üzerinize takıyorsunuz. Kadınlar adetli dönemlerde, beyler ve kadınlar işte cinsellik yaşadıktan sonra gusül abdestsiz takmıyorsunuz. Gusül abdestsiz takar, gusül abdestsiz takarsınız. Yaptığınız bu işlem mundarlanır ve bozulur. Ve bir ömür boyu sizlere şans, bahtınızın açık olmasına, sizi korumanıza neden oluyor. Yani altın enerjisi çok kuvvetli olduğu için sizleri negatiflerden de büyülerden de koruyacak. Bunu da bilmiş olun. Evet, inşallah sizlere faydalı oldu. Ee, bunun duasını videonun altında doğaüstü güçler sahibi Medyum Mayer kanalının videosunun altında paylaşacağım. Oradan alıp duasını okuyun. Duanı dediğim gibi tüstülüye tüstülüye okuyun. Tüstünü sorsanız eğer hiç fark etmez. Sandal tüstüsü negatiften arındırıyor. E, gül e, e, gül olan tüstüler, işte yasemin, işte lavanta, bu gibi e, tüstüler aşkı, sevgini çekiyor. Bakın işte ne fark etmez. Ben şu an size görüyorsunuz böyle dolar işaretli olan <laughs> lamye tüstüsünü kullanıyorum. Bu bana e, yurt dışından geldi. Türkiye'de bilmiyorum var mı? Ama çok güzel. Bu paranı çekme için kendi danışanlarıma ben bununla çalışıyorum ki paranı e, bazen diyorlar ki bana, sen bana geri getirme yapıyordun. Niye benim para yollarım açıldı? E, seninle e, çalışalı benim para yollarım açıldı, işim yol, yolunda gitmeye başladı. Ama sizden rica ediyorum değerli danışanlarım, benimle çalıştıkta, fayda gördükte bas bas bağırıp herkese söylemeyin. Ha, bana müşteri mi göndermek istiyorsunuz? Gerek yok. Siz sadece deyin ki falan kanalda faydalı bir insan var. Bitti. Ama bana şunu yaptı, ben şunu gördüm, bunu yaptım, böyle oldu deyip de kendinizi nazara getirmeyin. Arkanızca dedikodu yapılmasına neden olmayın. Ee, kanalımı önerebilirsiniz. Gelsinler, fayda görsünler. Videolarımı paylaşabilirsiniz. Görsünler, fayda görsünler inşallah. Siz de dua almış olursunuz ama illa da bana bunu yaptı etti demeyin. O nazara getiriyor. Sizi eski zamana geri götürüyor. Evet arkadaşlar, başka eğer bu tür videoların gelmesini, vefkleri öğretmemi istiyorsanızsa kolay, rahat, herkesin yapabileceği vefkleri öğretme, öğrenme istiyorsanızsa bana yorumda yazın. Yoksa benim kendim mi yapayım gönderim, onu mu istiyorsunuz? Hangisini istiyorsunuz? <laughs> Bekliyorum yorumlarınızı.